Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Özellikle sıcak yaz günlerinde veya yoğun fiziksel aktivite sonrası vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey nedir? Tabii ki hidrasyon, serinleme ve yenilenme. Bugün bu ihtiyacımızı mükemmel bir şekilde karşılayacak, aynı zamanda antioksidanlarla dolu ve inanılmaz ferahlatıcı bir konuyu ele alıyoruz. Çilek ve fesleğen yaz esintisi smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, çilek ve fesleğen bir araya geldiğinde nasıl bir ferahlık ve yaz esintisi etkisi yaratıyor çok merak ediyoruz. Özellikle hidrasyon ve antioksidanların buradaki rolü nedir?
Aslıcığım, çok haklısın. Yaz aylarında vücudumuzun hidrasyona ve hafif, sindirimi kolay besinlere ihtiyacı artar. Bu çilek ve fesleğen yaz esintisi smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu hem içeriden serinletmeye hem de antioksidanlarla destekleyerek yenilemeye odaklanıyor. İçeriğindeki her bir bileşen bu faydaları sağlamak üzere özenle seçildi. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan sindirim sistemimiz de verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Benim danışanlarımdan biri özellikle sıcak havalarda sürekli susuzluk hissi ve enerji düşüşleri yaşardı. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, sanki tüm yorgunluğum gitti, kendimi çok daha ferah ve enerjik hissediyorum" demişti. İşte bu doğru sıvı seçimi ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin yaz esintisi ve antioksidan gücüne. Tarifte bir su bardağı donmuş çilek var. Çilek, C vitamini ve antosiyaninler açısından tam bir hazinedir. Antioksidanlar hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur, yaşlanma karşıtı etki gösterirler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirirler. Donmuş çilekler smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve doyurucu bir kıvam kazandırır. Bir avuç taze fesleğen yaprağı ise bu smoothie'ye inanılmaz bir ferahlık katıyor. Fesleğen, sindirimi rahatlatmaya, mide gazını azaltmaya ve ferahlatıcı kokusuyla ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Aynı zamanda antioksidan özelliklere de sahiptir. Birçok kişi fesleğeni sadece yemeklerde kullanmaya alışkın olsa da smoothie'lere kattığı ferahlık ve aroma gerçekten sizi şaşırtacak. Yarım limonun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur. Limonun hafif ekşimsi tadıyla çilek ve fesleğenin ferahlatıcı etkisi mükemmel bir denge oluşturur.
Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür.
Saniye Anne, tarifteki chia tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle chia tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. Bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslıcığım, bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı chia tohumu adeta bir lif ve omega 3 deposudur. Chia tohumları sıvıyı emerek şişer, bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık açlık krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu antioksidanlarla besleyen, hidrasyon sağlayan ve sizi enerjik hissettiren harika bir içecek sunar. Bu smoothie sıcak havalarda, spor sonrası hidrasyon ihtiyacında, şişlik ve ödem şikayetlerinde ya da sadece ferahlamak ve vücuduna iyi bakmak isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Kendinizi hafiflemiş, yenilenmiş ve enerjik hissedeceksiniz. Güne taptaze bir başlangıç yapmak veya gün ortasında ferahlatıcı bir mola vermek için idealdir. Özellikle çocukların da severek tüketeceği doğal ve sağlıklı bir alternatiftir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle çilek ve fesleğen yaz esintisi smoothie'sinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle yaz ayları ve spor sonrası için harika bir kurtarıcı. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve ferah kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.